Samsun şehir merkezinde etkili olan sağanak sele dönüştü. Sel nedeniyle ana yollar ve caddelerde yarıklar oluştu. Yarıklara düşen araçlar vatandaşlar tarafından kurtarılmaya çalışıldı. Selin etkili olduğu Samsun'da gece saatlerinden itibaren İlkadım ilçesinde metrekareye yüz elli kiloya yakın yağış düştü. Yüksek kesimlerden gelen sel suları il merkezinde cadde ve sokakların suyla kaplanmasına neden oldu. Giriş katları ve işyerleri sular altında kalırken bazı cadde ve sokaklarda ise dev yarıklar meydana geldi. İlkadım ilçesi Yenidoğan Mahallesi Doktor Kamil Caddesi'ndeki yolda sel sularına dayanamayarak yarıldı. Yarık içerisinde on araba mahsur kalırken şehrin birçok yerinde aynı durum söz konusu olduğundan çekici ve ekipler yetersiz kaldı. Vatandaşlar da yarılan yolun içerisinde kalan araçlarını kendi imkanlarıyla kurtarmaya çalıştılar.
Oo, o iyi yükselmiş la abi. Ha.
Allah'ım sen yardım et. Şu anda eee, eski Sümerbank'ın o arası Ağabali Caddesi'nin son halini görüyorsunuz. Bütün dükkanları sular basmış. Ortalık yerle bir olmuş. Elektrik Allah muhafaza. Görüyorsunuz. Bağdat Caddesi'nin son hali bu şekilde arkadaşlar. Yerle bir oldu ortalık. Ortalık karışıyor. Daha fazla şiddetlendi. Sel felaketi, Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Bütün dükkanları su bastı. Bütün yollar aşırı şekilde sel felaketine kapıldı. Bağdat Caddesi'nin son hali bu şekilde. Allah'ım sen afetlerinden koru. Samsun büyük bir sel felaketi yaşıyor. Allah'ım sen yardım et.